Yapacağımız aşı yongalı göz aşısı deniyor. Şimdi kalemden gözün altından şu şekilde ilk önce kesiyoruz. Şöyle gözü çıkartıyoruz. Şurası şöyle şey oluyor yani, yatay verebilme.
Yatay olarak.
Gözümüz budur yani. Gözü böyle aldıktan sonra
Dökeceğiz.
geliyoruz. Hayır, geliyoruz. Anacın aynı şekilde ilk önce şu aşağısını şöyle giriyoruz ve şu şekilde bir yara açıyoruz. Sürdüğümüz gözü o yaraya, aynı büyüklükteki yaraya koyuyoruz.
Bir bant ver oradan. Bir bant da hazırla.
Ondan sonra bant verin. Bu aşıyı da bantlarken yukarıdan aşağıya, neden o kestiğimiz yerden sarmaya başlarsak göz yukarı çıkar. Boşluk yaratır. Yukarıdan aşağı saracağız.
Kaç tane kaldı?
Şu şekilde.
Bak bırakmayın, ağaçları da bükmeyin.
Ve bu yanlar şu şekilde hiç açık yer kalmayacak şekilde.
Göz açıkta kalacak.
Bir tek göz açıkta kalacak.
Göz açıkta.
Geri yeri, tamam mı? Hepsini sarmış olacağız yani açıkta hiçbir şey kalmayacak. Şu şekilde. Ve bunu anacını da ne yapıyoruz? Şöyle biraz kısaltıyoruz.
Kafadan
Eğer
Takribi kaç santim?
ya bu fidanına göre yani 2-3 göz üstte kalacak gibi kısaltıyoruz.
30 santim. Tamam.
20 gün sonra eğer göz yaş ise aşının üstünden kesiyoruz. O göz patlatıp sürsün diye.
Budur.
Evet.
Hayırlı.